Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın yeni bölümde neler olacak onları konuşalım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekip operasyonlara devam etmektedir. Sado ve adamları sokaklarda gece gündüz demeden isyan çıkarmaya başlamışlardır. Sokaklar karışmış, barikatlar kurulmuş ve her yer duman ile kaplanmıştır. Ekibimiz bu isyanlara çevik kuvvet ekibiyle birlikte karşı koymaya çalışacaktır. Bu sırada Metin'in başı uyuşturucu satıcıları ile derde girmiştir. Hakan'ın 639. bölümde şoförlüğünü yaptığı İpek korkuyla Hakan'ı arar. Eski sevgilisi, silahla İpek'in evini basmıştır. Aylin ile Hakan İpek'i eski sevgilisinin elinden kurtaracaktır. Aylin bu arada İpek ve Hakan'ı kıskanabilir. Yeni bölümde ekibimiz eskisi gibi oluyor ve operasyona çıkıyor ve Rıza Baba odasına geri dönüyor. Sado dünkü bölümde gerçekten çok sinirlendi çünkü hem adamını alamadı hem de ekibimiz Kadir'i aldı. O yüzden bu bölümde sokaklara adamlar salıyor ve kıyamet gününe çeviriyor. Sado'nun şimdiki hedefi Birce komiser olabilir. Metin konusuna gelirsek Metin ya uyuşturucu işine bulaşmış olabilir, zaten eşi Berrak'tan da haber yok, onun hakkında da bu bölümde Hüsnü gerçekleri ortaya çıkaracak. Dünkü bölümde Aylin ile Hakan'ın sahneleri güzeldi. Hakan Aylin'i kurtarması filan güzeldi ve sezon sonları gibi evleneceklerini düşünüyorum senaryo değişmezse. Ünal'ın gerçek yüzü 642. bölümde ortaya çıkma ihtimali yüksek ama gerçek yüzü ortaya çıkınca diziden hemen ayrılmaz, polislikten atılır, Sado'nun yanına gider, onunla beraber çalışır. Yeni bölüm yine bol aksiyonlu olacak. Şimdi sizi reyting sonuçları ile beraber bırakıyorum. İnşallah haftaya daha güzel reyting alacağız. Son olarak videoyu da beğenmeyi unutmayınız.